Milyonların sokağa aktığı bugün altmış beş yaş üstü için de özgürlük günüydü. Biraz nefes alabilmek için onlar da fırsatını bulur bulmaz dışarı çıktı ama her zamankinden biraz daha tedirginlerdi. Çünkü bu kez etrafları kalabalıktı.
Ben aslında bronşitim var. Ben hava alayım diye çıktım yani kendim. Yoksa çıkmayacaktım kendim.
Kalabalık mı geldi etraf?
Yani kalabalık geldi bana. Ya otobüsler bile kalabalık.
Birkaç haftadır meydanlarda, sokaklarda pazar günleri sadece altmış beş yaş üstünü görüyorduk. Ama bu sokağa çıkma kısıtlaması kalktı. Bugün meydanlar pazar günü yeniden doldu.
Bayram, e, pazar günleri bunu yaptığınız yaşlar için, gençler için bugün çıkmaması lazımdı yani. altmış beş altı çıkmaması lazımdı.
Tatbik etmemiz lazım da fakat bize çok bunaldık artık ya.
altmış beş zaten adam yaşlı adam fazla gezemiyor ki. Birkaç saat geziyor, geliyor zaten. Öyle akşam sokakta kalmıyor ki altmış beş insanı.
Ben bir sağlık çalışanıyım. Yaklaşık iki buçuk aydır bu pandemi sürecinde çalışıyoruz. Benim tavsiyem altmış beş yaş üstüne henüz dışarı çıkmak için çok erken.
Çok kalabalık ve sosyal mesafeye çok dikkat edilmiyor.
Risk taşıyoruz hepimiz böylelikle. E, doktorlarımızın, uzmanlarımızın, Sağlık Bakanımızın sözlerine uymaya çalışıyoruz.
altmış beş yaş üstünün dışında herkes de sokakta. Evet. Ne diyeceksiniz?
Çok güzel bir şey. Özgürlük, hürriyet. Daha güzeli yok.
Hep yaşlılar vardı, çocuk yoktu, yaşlılar vardı. Hiç güzel olmuyor.
Böyle kalabalık iyi mi?
Böyle çok güzel oluyor, evet.
Mesafe önemli, maske önemli, temizlik. Bunların üçünü yapamazsan bitti yani. Senden hastalık var, ondan var diye bir şey yok.
altmış beş yaş üstü sokağa çıkıyor çıkıyor, buluşmalarını da yine sokakta yapıyor. Ama arada mesafeli olarak sohbetlerini ediyorlar, dikkat ediyorlar ama tek bir ricaları var. Madem bu kadar kalabalığa çıktık, her günde çıkabiliriz.
Biz de istiyoruz serbest olalım artık da rahat edelim yani çıkalım. Çocuklarımız da huzursuz oluyor biz evde olduğumuz için, iyi olur çıkarsak.
Bu kalabalıkta biz çıktığımıza göre her zaman çıkabiliriz demektir. Üstelik saatler böyle kısıtlı olmasa daha herkes yavaş yavaş çıkar. Bu kadar kişi birden kendini sokağa atmaz.
Her gün çıkalım. Değil mi?
Hafta içi yapsalar daha iyi olur. Çünkü bankaya gideceğiz, hastaneye gideceğiz. Yasak diye gidemiyoruz.
Hafta içi bir gün altmış beş yaşını bıraksalar ama yine bir şey değişmeyecek. Herkes olacak, gene kalabalık olacak.